Kimseler duramaz, duramaz önünde. Sarı siyah renklerinle, taraftarınla, taktiğinle, gollerinle, vücut gücünle zaferlere koşacağız idman yurduyla. Kimseler duramaz, duramaz önünde. Sarı siyah renklerinle, taraftarınla, taktiğinle, gollerinle, vücut gücünle zaferlere koşacağız idman yurduyla. Selam olsun.
Evet, şu anda Halfeti Stadındayız. Karşılaşma az sonra başlayacak. Hava güzel, 8 derecelik bir sıcaklık var ve oyuncularımız ve rakip oyuncular şu anda ısınıyor. Taraftarlarımız da şu an.
Etmenizi istiyorum. Kazasız belasız diyorum. Bakın. Skora takılmayalım. 15, işte 12 atmış, biz 15 atacağız. Hayır. Biz fair play kavramından uzaklaşmadan, rakibe saygı duyarak, evet, rakibimizi rencide etmeden ama kendi hak ve emeğimizi de unutmadan bu maçı sonlandırmaya bakalım.
Demin Erol Hoca gerekeni söyledi bak. Muhlis Başkan da burada. Önemli olan skor, yani kazanmak. 5-0, 10-0 önemli değil. Önemli olan puanımızı almak. Önümüzdeki maça bakacağız. Bu maçı alın. Aileniz için, kendiniz için hepinizin bir katkısı olacak mutlaka.
Ve takımımız sahaya çıkıyor.
Yeter ki maçı alalım. Bravo beyler.
Oyuncularımız bu şekilde Evet takım. Halfeti Belde Stadında ayak bastılar şu anda. Haydi Tuzluca diyoruz. Evet. İki takım şu anda sahada. TUZLUCA İdman Yurdu ve Yurdum Spor. Evet, iki takım. Esasına orta. Sinan çıkıyor. Ne aldı Urkan? Furkan aldı. Şimdi Adem'e.
Ama rakip bastı. Ve Adem önünde kalır mı top? Adem önünde kalır mı? Kaldı ama bırakmadılar, bırakmadılar. Sinan'la başladı. Suat ters bir top içeri doğru. Gol pozisyonu, offside yok. At golü. Şut ve gol! Top ağlarda Ali Alak. Ali Alak, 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 Alak. 1-0 öndeyiz. Ali Alak'ın golü ve 5. dakikada 1-0 öne geçiyoruz. Rakibin bir anda uyumasını gerçekten rakip uyudu ama Ali Alak uyumadı. 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz. Dakika 5. Sinan Can kalesinden çıktı ve Enes Keser şu anda topun başında. Furkan yaklaştı ama Enes'in ortası kaleye doğru ve gol! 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 Gol attı Enes! Enes, Enes, Enes! Enes Ünal! Enes, Enes Ünal, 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 evet. 2-0 öndeyiz. 2-0. İşte taraftarlar. Ve Enes kazandı. Enes topu aldı. Önünde bomboş bir alan var. Bıraktı Ali Alan'ın önünde bomboş bir alan var. Ali Alan nasıl kullanacak bakalım o alanı. Bir şey de bıraktı şimdi Suat'a. Suat topu aldı, kontrol etti. Ama rakibi bırakmıyor Suat. İki kişi arasında çıkmak isterken. İki kişi arasında. Sol tarafa doğru Kadircan Taskaya. Bıraktı Ali'ye. Ali, Ali rakibine sıyrıldı. Ali.
Aferin Ali.
Ufukcan vurur mu? Bir bas. Furkan gole gidiyor. Furkan! Ve gol! Furkan Ünlü. Furkan, Furkan, Furkan. 3-0 oldu. 3-0 oldu. Furkan genç transferimiz. Aldı ayağının dışıyla uzak direğin dibine. Taraftarlar sevinç içerisinde üçüncü golü hep beraber kutluyorlar.
Sert top ya.
Bitti o, bitti, bitti.
Ufuk.
Hocam bak bak.
Çift var, çift var.
Gol için şu anda 3'e 2 yakaladık. Şimdi sağ tarafta Furkan Öğüt.
Hadi, hadi, hadi.
Öndeki rakibiyle mücadelede. Rakibini sıyrıldı. Rakibine sıyrıldı şimdi Furkan. Bu sefer kaleci kucağına. Bu sefer kaleci kucağına. Suat Bulut'un oradan golleri de var. Golü de var. Orta mı yapacak? Kaleye mi vuracak? Suat Bulut geliyor. Korner ediyor top. Bize tehlike var.
Kalemde tehlike var. Fatih şimdi Enes. Veysel Şengül. Veysel sol tarafa doğru Furkan topu.
Ay ne kaldır bu bayrak? Bu kere bayrak kaldı bu ya.
Bir
Ay ne kere
Murat Kalafat geliyor ve dışarı attı bu sefer. Yine dışarı attı Murat Kalafat. Murat Kalafat. Murat Kalafat sağını aldı, solunu aldı. Vuruş dışarıya. Kalafat.
Gel gel gel. Arkaya bak, arkaya bak.
Ver Murat'a, ver Murat'a.
Arkaya bak.
Korner atışı kullanacaklar.
Vurdurma.
Orta ceza sahasına bir kafa Ünal'ın önüne. Boşa kalan top kaleci Sinan kucağına. Yurdum Gençlik Spor bir gol çabası. Şeref sayısı geldi mi? Ve topu dışarı atıyorlar. Topu dışarı atıyorlar. İdman'ın skoru TUZLUCA İdman Yurdu 3, Yurdum Gençlik 0 ve hemen kameralarımızı halaya bağlandırıyoruz. Halay, halay, halay. Tuzla'mız son 90 dakika. Son bir 90 dakika alacağız. Son bir 90. Buraya, buraya. Mutlu bir şekilde ayrılıyoruz. Başkanım, son 90 dakika kaldı. Ne demek istersiniz?
Vallahi sevinçliyiz, kazandık. Önümüzdeki maça bakıp inşallah güneşi biraz Tuzla'dan gurur duyuyoruz başkanım.
Ataman abi. Evet. Çok teşekkür ederim. Evet. Nasılsın?
Allah'a emanet.
Maşallah maşallah. Tamam. Başkanım, maçı aldık, son 90 dakika. Ne söylemek istersin son 90 dakika?
Tebrik ederiz çocuklar. Ne güzel.
Tamam.